Süper bir yer.
Dayı iki elmas daha buldum he.
Haram olsun dayı. Kendin yiyorsun hep.
<laughs>
O bu değil de buraya ev yapılır ha. Oo elmas, elmas buldum.
Ne?
Elmas, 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 elmas.
Yalan. Yalan.
Chest sandık amına koyayım, amına koyayım. Lan!
Ekmeği aldım.
Ekmeğimi ver, ekmeğimi ver.
Oh, elmas.
Ekmeğimi ver.
Oo bir tane daha.
Ekmeğimi ver, ekmeğimi ver. Ekmeğimi ver.
Crafting koy. Crafting koy vereceğim.
Ekmeğimi ver.
Crafting koy vereceğim.
Ek... Oğlum bak. Bak oğlum öldürmek istiyorum seni amına koyduğum.
Vereceğim crafting koy.
Her şeyi zıttına yapıyorsun.
Var var ekmek var.
Siktir git kendin oyna.
Crafting koy.
Amına koyduğum.
Lan bu ne? Alo yardım. Spawner. Spawner.
Ben seninle oynamam da.
Niye? Dayı yardım vallahi yardım. Ençli yaylı okçu var. Of. Alo yardım. Dayı vereceğim gel vallahi ekmeğini vereceğim.
Amına koyayım gene elmas sandım sana.
Gördün mü? Al ekmeğini dayı al al. Al al hadi al. Attım dayı. Alo.
Bekle amına koyayım. Sunucu benim değil.
Gir al Allah burada burada yememiştim ya.
Slash kill bu orospu çocuğu.
Yemedim burada burada al al yemedim vallahi önünde la.
Amın oğlu.
Önünde la yemedim şaka şaka kanki. Kanki şaka.
Buraya ev yapalım.
Buraya mı?
Lan.
Dayı ben sahile istiyorum ya.
İzlerken sahile. Oha demir kılıcı var sonuncu.
Ben... <laughs>
Onunu sikeyim yarı can vurdu.
Oha. Sende elmas var mı? Güçleri birleştirelim.
Kanka hiç yok ya. Hepsini aldın amına koyayım senin.
Bu ne? Oğlum yokluktan hasar yiyorum bak.
O zaman çıkalım.
Korktum ben.
Bu madende bir şeyler var zaten belli. Cinli gibi duruyor.
Ya çık aga.
İncir ağacı var madende her yerde. Cinler hep oralarda oluyor.
Oğlum deme deme ya deme deme. Deme.
Cin cin cin. Bir kere daha dersem.
Dayı. Oğlum deme vallahi bak çıkarım.
Bir kere daha dersem her şey biter.
Çıkarım.
Bir elmas karşılığı demem.
Çok diyorsun oğlum. Dur demir pişireceğim. Oğlum o ne? Hile vallahi hile. Oğlum sen game moda mı giriyorsun? Doğru söyle bak. Bekle lan bekle. Dayı yapmayayım dedim. Yapmayayım dedim. <laughs> Dur kesiyorum.
Gidelim artık.
Tamam. Az beklesene.
Oh, ne oluyor?
Ananı. Hop hop.
Alo ne oluyor?
Ananı.
Alo ne oluyor? Hı, çıktın mı madenden?
Evet.
Oğlum ben kaldım ya. Yani beraberdik.
Sen değilsin.
Nasıl ben değil?
Elmasları kendine saklıyorsun.
Yo al- kırmadın ben kırdım.
Öyle bir şey mi var lan?
Dayı kırmayanın malını kırarlar dayı. Yalan mı?
Sikeceğim şimdi seni.
Büyük B S'ye iskelet
Orospu çocuğu delikten vuruyor. Bir tane elmas için amına koyayım götümü siktirmediğim kaldı.
Creeper.
Sana dedim bu arada, sen yap. Oğlum amına koyayım, Creeper'ım patlatıyorsun, göt giriliyor. Amına
Oğlum nasıl dedim ben çıkmadım ki madenden. Yok sen madenlisin.
amına koyayım. On bir saattir yol geliyorum amına koyayım ya. Nerede şimdi ben seni buldum.
Dur.
Ya amına koydum, itemlerimi bulmama yardım et.
Ne, ne tarafta öldün?
Amına koyayım iske iske ah! İskelet setimi giymiş. Buraya gel, buraya gel, buraya gel, buraya gel.
<laughs> Neredesin? Az önceki yer mi?
Ya amına koyacağım ya. Oğlum niye her şey benim üstüme oynanıyor?
Yer söyle. Yer söyle. Yer söyle.
Oğlum ismin gözüküyor, arkana, önüne, sağına, soluna bak. Davar göt veren.
Dayı göremiyorum ismini.
Bak onları kurtarmazsan senin itemlerini alacağım mecbur. Oğlum gör- ben seni görüyorum, ben seni görüyorum.
Yerine göremiyorum. Tarif et.
Oğlum arkanda işte, ne bileyim amına ismini görüyorum sadece mal.
Doğru mu geliyorum? Sıcak soğuk.
Ne bileyim yarram. Uzaklaşıyorsun. Geri gel.
Ha dur gördüm sanki. Tam gördüm gördüm.
Orospu çocuğu ne yapıyorsun orada amına? Abi ya. Kalkanı da var amına koyayım.
Dur geldim.
Aa siktim onu. Hop. Allah yarım kalp.
Dayı dur geldim.
Amına koyayım olay bittikten sonra geliyor. Şunu vur şunu. Bak uzakta bana beni kesiyor. Dayı itemleri alma. Amınıza koyayım. Oğlum o kadar yolu ben bir daha gelmem. Bu sondu.
Bakayım bana dayı bu, bu gelmiş. Başka kalkanın gelmiş.
Ver lan.
Veriyorum. Dayı sen niye çıktım dedin madenden?
He?
Madenden çıktım demiştin çıkmamışsın.
Sana ne, her şeyi sorgulama.
Beraberdik.
Değiliz.
Baby, who cares?
Oo, sınırsız cobblestone generation.
Hani?
Hem de doğal yollarla oluşmuş. Aynen.
Dayı lav yanı ne olur?
Bak bak bak.
Dayı.
Sınırsız cobblestone generation.
Uh,
Buna
bak. Ah! Oğlum iki kalp ne yaptın? Lava düşüyordu. Alma onu alma. Kaç elmasın var? Dayı yemek tükendi bende. Alo.
Dayı bu hamleme cevap verebilecek misin?
Evet.
Nasıl siktir? Bak buna bak.
Oğlum bu oyunu biliyoruz. Bu oyunu biliyoruz. Ee,
Ocağı aç ve bitireceğim diye gör. Amına koyayım.
dojladım. Dojladım. Dayı sen bak.
Tamam. Tamam tamam.
Bakıyor musun? <laughs> Baktın mı?
Tamam tamam.
Yok bir daha yapmam.
Hayır ona demiyorum. Şimdi sen bak.
Hani e he.
Bekle.
Ciddileşiyoruz mu? Ananı bak.
Kolaysın. <laughs>